Hocam öncelikle sizi, sizi tanımak istiyorum. Memleketiniz ve doğum tarihiniz nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Abdüaciz Sinan Akdeniz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ulubey Ordu doğumluyum Enes.
Peki hocam, İslami ilim hayatınız ne zaman başladı?
bin dokuz yüz doksan desem yerinde olur. Aslında daha önce başladı ama böyle disiplin çerçevesinde bin dokuz yüz doksanı milat olarak kabul edebiliriz.
Hocam daha önceden kastınız ne?
Aslında eğitim ana karnında başlar Enes. Ondan sonra devam eder.
Hocam genel anlamda nerelerde ilim aldınız?
İstanbul'da Bayrampaşa'da şu anda rahmeti Rahman'a kavuştu Abdullah Usta Osmanoğlu hocamızın nezaretinde, himayesinde Yeşil Cami Kur'an kursunda başlamış oldum. Orada üç yıl kadar hafızlığımızı ikmal ettikten ve icazet aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç senesinden sonra Arapça ve İslami ilimler eğitimimiz, eğitimimiz başladı. Yine Yeşil Camimizde bu eğitimlerimiz bin dokuz yüz doksan altının sonuna kadar devam etti. Ardından kıymetli mürşidimiz Mahmud Usta Osmanoğlu Efendi Hazretleri'nin nezaretinde, onun himayesinde Fatih'te devam etti. Fatih'i bilirsin herhalde, değil mi?
Evet hocam, biliyorum.
Orada birçok medreseler vardır. Gerçekten Osmanlı ananesini, kültürünü devam ettiren ve bizim kadim medeniyetimizi muhafaza eden, kültürümüzü muhafaza eden derin medreselerimiz vardır. Bu medreselerden ve burada eğitim veren hocalarımızdan, kıymetli alimlerimizden uzun yıllar eğitim aldık. Eğitim vermeye de devam ediyoruz. Hem İslami ilimler bağlamında hem de Arabi ilimler bağlamında bununla beraber kıraat-ı aşere, tasih-i huruf, maharici huruf ve yine İslam'ın acizane bence olmazsa olmazı olarak değerlendirilen yazılarımız, yazı kültürümüz ve hüsnü hatla alakalı hamdolsun derin bir vukufiyete sahip oldum Rabbimin izni inayetiyle.
Peki hocam, çocukken ilim tahsilindeki hedefiniz neydi?
E tabii ki ilahi kelimetullah da Enes. Diyeceksin ki ilahi kelimetullah ne?
Evet hocam, ben de merak ettim.
İlahi kelimetullah demek Enes, Allah'ın davasını, Allah'ın dinini dünyaya ruh-i zemin deniyor eskilerin ifadesiyle. Dünyaya hakim kılma manasını ifade eder. Allah'ın sancağını en yüksek noktalara taşıma manasını ifade eder. Diyeceksin ki ne alaka? Belki de diyorsundur. Evet Enes, aslında bu düşünce bütün Müslümanların ortak düşüncesi olmalı. Bizler bu hizmete ram olduk. Bu hizmete gönül verdik. Çocukken de başka bir şey düşünmemiştik.
Peki hocam, nerelerden ilmi icazet aldınız?
İlmi icazet derken tabii ki İslami ilimleri kastediyorsundur. Başta Yeşil Camimiz olmak üzere Fatih'imizdeki birçok hocalarımızdan, yine Şam ulemasından ayrı ayrı icazetler aldım Allah'ın lütfuyla. Fakat biraz evvel de ifade ettiğim üzere ilmi kıraatten de ayrı bir icazet aldım. Hocamı burada rahmetle yad etmek istiyorum. Rahmeti Rahman'a kavuştu. Yine Hüsnü Hat'tan, yani güzel yazıdan, eskimez yazı demek daha doğrudur aslında. Şu anda eski yazı derler. Kur'an'ın yazısı eskimez Enes, bilir misin? Hani böyle Arapça yazılara eski yazı falan derler bazıları. Ben bunu çok kabul etmem. Kur'an'ın yazısı eskimez ve ebediyen eskimeyecektir. Biz o yazıyla meşgul olduk ve onun her bir türüyle ilgilendik ve hamdolsun tahassus ettik diyebiliriz.
Hocam, DARU'L-FÜNUN Vakfı'nın kurucusu siz misiniz?
Yani vakıf ve derneği. Acizane buna öncülük ettim Enes'im. Yalnız şöyle söyleyeyim. E, bu sürecin tamamlanması için paydaşlara ihtiyacınız vardır. Yönetim kuruluna ihtiyacınız var. Mütevelli heyetine ihtiyacınız vardır. Üyelere ihtiyaçlarınız vardır. E, dolayısıyla hani bu kardeşlerimizin de mutlaka hatırı sayılır destekleri var. Onların destekleriyle, Rabbimizin izni keremiyle biz kurduk diyebiliriz.